Merhabalar dostlar. Ömür Algan kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Yine bugün Elazığ'dayız. Bugün Ramazan'ın 23. günü ve Elazığ'da 23. günün kutlaması var. Ve biz de bugün buradayız. Birazdan topluluğa katılacağız. Burada eğleneceğiz. Ramazan'ın, sahurun keyfini çıkaracağız. Gel.
Damdan gel, dam çamursa yandan gel. Gule gule damdan gel, dam çamursa yandan gel.
Yakından böyle al. Yürü adamlarla, sıkıntı yok.
Devam et böyle başla.
Elazığ bu sene şampiyon olacak. Vallahi olacak, billahi olacak. Elazığ bu sene şampiyon olacak. Elazığ vizyondur, golü güzel hem boldur. Ali bastır koşu, şampiyonluk koşu. Ali bastır koşu, şampiyonluk koşu. Vallahi olacak, billahi olacak. Elazığ bu sene şampiyon olacak. Vallahi olacak, billahi olacak. Elazığ bu sene şampiyon
Bordo! Beyaz! Bordo! Beyaz! Elazığ'dan tüm Türkiye'ye selam olsun.
1, 2, 3. Elazığ! Elazığ!
Gerdanına.
Elazığ üç yoldur, golü güzel hem boldur. Haydi bastır koşu, şampiyonluk çok hoştur. Elazığ üç yoldur, golü güzel hem boldur. Haydi bastır koşu, şampiyonluk çok hoştur. Vallahi olacak, billahi olacak. Elazığ bu sene şampiyon olacak. Vallahi olacak, billahi olacak. Elazığ bu sene şampiyon olacak.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Elazığ'da Ataşehir Mahallesi'ndeyiz ve Ataşehir muhtarı bizim yanımızda. Ramazan'ın 23. gününde, 23. sahurunda buradayız ve muhtarımızla beraberiz. Yorumlarınız nedir muhtarım?
Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelen tüm eşimizin, dostumuzun, mahallemizin ayağına sağlık. 23. sahur gecesini geçmişten gelen bir şey olmadı.
Evet. Bu sene Ataşehir Mahallesi'nde sizin katkılarınızdan dolayı.
Yalnız evet, bu sene başladık. İnşallah bundan sonra düzenli bir şekilde Allah nasip ederse kavuşursak düzenli bir şekilde 23'leri kutlayacağız. 23 biliyorsunuz Elazığ'ımızla özdeşleşmiş.
Evet. Evet.
Elazığ'ımızın plakası. Hepimizin 23'e olan bakışı, sevgisi ayrıdır. Güzel bir program oldu diye umuyorum. Sizlerin görüşü bizler için önemli.
2026'da yine Ramazan ayında burada mıyız?
Tabi Allah nasip ederse eğer ölmez sağ kalırsak daha coşkulu bir şekilde inşallah 2026'nın 23. sahur gecesinde Ataşehir Mahallesi'nde olacağız inşallah.
İnşallah. Bize teşekkür ederiz size.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Elazığ'da Üniversite Mahallesi'ndeyiz. Elazığ'da 23. günün kutlaması bitmiyor. Sahur programı devam ediyor. Ve şu anda Üniversite Mahallesi'nde bulunan İmaj Oyun Salonu'nun önüne geldik. Burada kutlamalar devam ediyor. Biraz önce Ataşehir Mahallesi'ndeydik. Şimdi çarşıdayız.
Abi gel Efo.
Tamam kardeşler. Ne yapıyorsunuz? Nasıl?
Karaağaç dağlıyam, le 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 hanım.
Nasıl?
Astım karaağaç dağlıyam, yar getirdim ağlayan.
Ya Hamit yapma ya.
Aşağıya derdim diye, ben derdime bakalım. Le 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 han. Le hanım kız hanım ey, sürmü saça canım ey. Göğsüme vura vura, çürütün sol yanım.
Harikasın dayı.
Hey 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 hey. Elazığ için şeref verdiniz. Gurur duyuyorum Elazığ'la. Elazığ'la hemşehrilerimle gurur duyuyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Evet arkadaşlar, demin Ataşehir'deydik. Ataşehir muhtarıyla beraberdik. Şu anda Elazığ'ımızın üniversite ve yeni mahalle muhtarlarıyla beraberiz. Bu akşam 23. günü, Ramazan'ın 23. gününü ve sahurun 23. günü kutluyoruz. İlk başta sizden başlayalım, yeni mahalle muhtarımızdan. Bu akşam için düşüncelerinizi alabilir miyim?
23. gün Elazığ'ımızın sembolü ve simgesi olarak bildiğimiz için bugün üniversite mahallemizle birlikte bir sahur halayı organizasyonu gerçekleştirdik. Bu soğukta bizleri yalnız bırakmayarak yoğun bir katılımla gerçekleştirdiğimiz sahur halayı için bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Allah eksikliklerini göstermesin. Üzüntülerinde yanlarında olduğumuz gibi sevinçlerinde de her zaman vatandaşlarımızın yanında olacağız. Sağ olun, sizlere de teşekkür ediyoruz.
Sizin de yorumlarınızı alalım.
Her sene gerçekleştirdiğimiz geleneksel sahur halayımızı bu sene de gerçekleştirdik. Bizleri yalnız bırakmayıp hep beraber bizlerle olan kalabalığımıza, mahalle sakinlerimize yeni mahalle ile beraber gerçekleştirmiş olduğumuz sahur halayında hepinize teşekkür ederiz. Allah'a emanet olsunlar.
Peki muhtarım, seneye yine 2026'da burada mıyız? Sahurun
İnşallah.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Allah kolaylık versin. Allah'a emanet olun. Sağ olun, sağ olun.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu akşam Ramazan'ın 23. gününü Elazığ'da 23. sahur programında kutladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın, bizleri beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum size.